Ya bak Cemileciğim, sana anlatamıyorum galiba. Benim o maşuka denen kişilikle nasıl bir ilişkim olabileceğini düşünüyorsun Allah aşkına ya. Ya bak o maşuka denen kadın gelse bana dese ki seninle aşıkla maşuk oynayalım mı? Ben kendisine göbeğimi göstertmem yani. Bak söylüyorum, bunların hepsi o Kandemir denen adamın yüzünden oluyor. Her yerde, her zaman, her şekilde, her şey Kandemir. Kandemir, Kandemir. O Kandemir bu maşukayı ayartmış, ben sana diyeyim. O maşuka Kandemir o yatakta diye geldi, o yatağa atlamaya çalıştı ama yataktan bir anda ben çıkıverdim yani. Ay öyle siyah siyah, kara kara bantlarla ağzını yapıştırtmayı sen nereden öğrendin acaba Cemile? Bu kadın hakları savunuculuğu şeylerini sen nereden biliyorsun ki Cemile yani? Böyle televizyona çıkıp aktivist ünlüler gibi ağzına şeyler yapış. Senin fotoğraflarını çekip böyle koysak keşke bir yerlere. Bak Cemileciğim, yanlış bir şey mi söyledim? Özür dilerim gerçek. Of. Bu ne ya? Ah! Buna ne oluyor ya Cemile? Dur bir. Ne? Bak öyle koca ellerinle bana vurma Cemile Allah aşkına. Tamam, tamam. Ya vurma bana, niye vuruyorsun? Kıyas ettim. Cemile bak çocuğun yanında böyle şeyler konuşmayalım. Haydi. Cemile mutfak.
Baba ne yüzsüzsün ya. Hem annemi aldattın hem de maşukalına olanlar var ya. Ya yemin ediyorum o gördüğüm görüntüler. Tövbe estağfurullah ya.
Ya sen nasıl bir evlatsın ya? Yıllarca koynumda yılan beslemişim. Senin gibi bir evladım olacağına keşke yılanım olsaydı da en azından gider Kandemir'i sokardı. Tamam be, gidiyorum, gidiyorum ya, gidiyorum. Bırakın ya. Allah Allah. Cemile.
Elinin körüne git Hayati.
Allah'ım şu düştüğüm durumlara bak. Zaten iğrenç bir ailem var. Şimdi onu da kaybetmek üzereyim. Kandemir, Kandemir. Senin iğrenç ailen gibi benim ailem de bir cozuttu işte bak. Ailene o kadar laf ettim, şimdi benim de başıma geldi. Bana bir oda verin komşular. Benim de bir odam olsun.
Ay. Ay Ceyhun korkuttun ya.
Oh, özür dilerim.
Ne yapıyorsun böyle bu soğukta burada?
Ne yapayım? İşte annem kapı dışarı deyince ben de öyle arabada takılıyorum.
E gitsene kendi evine.
Ya şimdi orası böyle bir soğuk ya. Ama tabii sen gelirsen hani gelir misin bilmem ama lütfen der ya.
Ceyhun. Derya, Ceyhun. Şişt, bakın ben çok mağdur fakir haldeyim ya gerçekten. Yani ay ben sözünüzü balla kestim diyeceğim ama o da <laughs> olmaz çünkü benim bala benzer bir yanım yok. Beni kim yalasın?
Ya Hayat abi nasıl çıkıyorsun böyle her yerden ya?
Ya Ceyhuncuğum yengem bana kırmızı kartı gösterdi. Beni evden pışpışladı. Artık ben nereye gideyim bilmiyorum. Hep senin bu amcanın kızı Maşuka yüzünden. Hep. Artık yatacak yerim yok yani. Diyorum ki acaba sen bu yeni ev tutmuşsun ya, ben orada mı kalsam akşam?
Hayır Hayat abi. Hayır git yenge özür dile hadi.
Diledim, diledim. Neler diledim. Yani ne aşk sözcükleri kullandım tiksindiğim kadına karşı ama gene de olmuyor yani.
Ay neyse iyi geceler, ben gidiyorum.
Aa, Derya, acaba gene gelip sizde mi kalsam ben?
Hı. Ay hadi iyi geceler. Hayati abi af dilesene.
Al.
Hadi.
Derya dur geçeyim ben sana.
Sen anahtar.
Hayat abi saçmalama Allah aşkına.
Komşuluk ölmüş be. Neyse ben. Servet abi uyanık mıdır acaba? Taş mı atsam? Taş mı yok? Servet abi. Servet abi. Ya duymuyor ya. Servet abi. Heh. Servet abi.
Ne oluyor Hayati be kardeşim? Doğru dürüst bir salep içirmedin adama ya. Allah Allah. Ne oldu? Gene Gazanfer Nevizade'nin hayaletini mi gördün yoksa ulan?
Yok Servet abi, Gazanfer'in hayaleti değil, Cemile'nin laneti benim üzerimde. Beni eve almıyor.
Almaz tabii. Almaz ulan. Sen şakşukayla basılırsan niye alsın seni eve?
Şakçukayla benim ne alakam olabilir ya Servet abi? Benim hiçbir alakam yok. Sadece olay Kandemir'in yatağında geçti diye böyle o karışıklık oldu. Bana bir oda ver Servet abi. Vallahi yatacak yerim yok.
<laughs> Tabii ulan. <laughs> Yatacak yerin yok senin. Müstahaktır sana. Hatun'un kalbini kırmışsın ulan. Hani yanlış anlaşılma da olsa gidip kırdığın kalbi onaracaksın evladım. Bak gel bende kal. Bir şey olmaz. Komşuna git diyecek adam değilim ben.
Ama bir taraftan Cemile'ye de yazık olur be evladım. Sen en iyisi git onun gönlünü al.
Ya ne gönlünü al, onda gönül mü var? Cemile gönülsüz bir canlı Servet abi. Biz farklı türden canlılarız yani. Ben eşeğim, o at. İşte bak evladımız da böyle katır oldu.
Hangi kadın ister olan senin gibi kocayı? Bak sana bir hikaye anlatayım. Bizim bir Sabahat ablamız vardı Hayat Üniversitesi profesörlerinden. Eğer kocanı evde istemiyorsan 3 tane hayvan edineceksin. Bunlardan bir tanesi köpek, bir tanesi papağan, bir tanesi de kedi. Köpek her sabah hırlayarak uyanacak böyle ar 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 diye. Papağan bütün gün başının etini yiyecek seni. Çen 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 konuşacak. Özgürlüğünü kısıtlayacak senin. Kedi de her gece çıkıp gidecek, sabahleyin süt dökmüş gibi geri gelecek. İşte o zaman kocaya gerek yok derdi bizim Sabahat ablamız. Bu üç hayvan yeterli derdi. <laughs> Bilmem anlatabildim mi? <laughs>
İşte ben de bir hayvanım ama hangi hayvanım onu bilmiyorum Servet abi.
Sen kedi gibi ol be Hayati. Git evine bir özür dile, inceden iki tane miyav çek, yaltaklan filan şöyle. Eve almasa bile seni o paspasın üstünde kapının önünde yat ama yuvanı terk etme. Yuvana sahip çık, kadından da özür dile yani.
Doğru diyorsun. Ben kedi olayım değil mi Servet abi? Tatlışko olayım, kedi olayım. Tatlışko kedi olayım değil mi? Bıyıklar. Neyse. İyi geceler, sağ olasın Servet abi.
<laughs> Hadi pist, pist. Hadi yürü evine yavrum. Pist, pist, Hayati pist. <laughs> Ulan ne adamsın sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?